Günaydın sevgili seyirciler. Yine yıllar öncesine geçiyoruz. Geçenlerde yolda, Etiler'de giderken çok eski bir dostuma, çok eski bir meslektaşıma rastladım. Abdullah Nebioğlu. Yıllar önce Tercüman Gazetesi'nde birlikte çalıştık. Ben istihbarat şefliği yaparken bir sürü yıldız muhabir kardeşimiz vardı. Hepsi de son derece kabiliyetli kişilerdi. Şu anda hala önemli bir bölümü devam ediyor. Yani yarım asırlık adamlar bunlar, hala devam ediyor. Ben kendimi bu yarım asrın biraz daha ötesinde görüyorum. Onların yaşça ve daha eskilerden gelen bir adam olarak biraz üstlerindeyim. Üstlerinde derken sakın yanlış anlaşılmasın. Yani yaş olarak onlardan daha yukarıdayım. Abdullah Nebioğlu'na rastladım. Abdullah Nebioğlu Tercüman Spor'un ele avuca sığmaz bir muhabiriydi. Her şeyin içinde görürdük onu. Bütün organizasyonlarda bulunur. Başkanlarla, cumhurbaşkanlarla son derece sıkı fıkı ilişkiler. Enteresan bir kişiydi. Abdullah'ı görünce dedim ki, şöyle dedim, yarım asır öncesine gidelim, 50-55 yıl öncesine gidelim seninle. Biraz Fenerbahçe bahsedelim. Fenerbahçe'nin bir şampiyonluğu vardır mesela. Abdullah Nebioğlu bu işte uğur pazarlığı yapan adamdır. Diyeceksiniz ki ne? O zaman hepsini ben anlatırsam Nebioğlu'na kim söz verecek? Abdullah'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Orhan abi.
Şimdi laf senin. Fenerbahçe yıllar önce şampiyonluk için uğraşıyor. Neden uğraşıyor? 70'li yıllar üst üste Galatasaray 3 kez şampiyon olmuş. Fener'de artık bütün alevler patlamış. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken kim geliyor akla? Brezilya'dan birini getirelim.
Didi.
Kim? Pele'den sonra Dede.
Didi.
Didi.
Didim.
<laughs> Didi'ye de Dede dedik. Ve o geldikten sonra bir durgunluk. Fenerbahçe istiyor ki seyirci hazır çünkü her şeye. Didi gelir gelmez maçlar belki 10-0 olacak, 5-0 olacak, <laughs> 6-0. Şimdi seyirci de bayağı düzeldi. Eskiden seyirci anında Didi mi geldi tamam.
Tabii.
Maç 9-0 bitmesi lazım.
Yani.
Ve İstedikleri gibi gitmiyor. İstedikleri gibi gitmiyor derken birden birileri bir şeyler bulmuş. Benim kulağıma da sen fısıldadın. Fal baktıracakmışsınız. Nereden çıktı bu Allah aşkına Apo? Senin lakabın Apo olduğu için <laughs> Abdullah Nebioğlu diyorum. Biraz sonra senin devlette olan hizmetlerini de sevgili seyircilerimize senin ağzından dinlemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Müsaade edersen ben Orhan abi demek istiyorum. Benim üstadımsın, abimsin.
Gayet tabii. Zaten bayılırsın benden küçük olmaya böyle. <laughs> Hemen yaşını saklayacaksın.
Senin sayende de epey tecrübe kazandık.
Rica ederim.
Yani çok beraber işler yaptık.
Rica ederim.
Şimdi naçizane ben Galatasaraylıyım ama bütün takımları severim. Bütün takımların başkanları, bütün takımların antrenörleri, yabancılar hariç. Onlar tercümanla konuşur. Zaten tercümanları siz bulurdunuz. Biz de resim çekerdik. Fenerbahçe Galatasaray üst üste şampiyon olunca çok büyük olaylar oldu. Ve bunun üzerine de gizli kapılar arkasında konuşmalar, konuşmalar, konuşmalar. Kimliği getirelim yurt dışından ki birdenbire hem seyirciyi tatmin edelim hem de gerçekten Galatasaray'ı biraz perişan edelim. Tabii bu arada Beşiktaş'ta var, Trabzon'da var, diğer takımlarda var ama Türkiye Ligi'nde Fenerbahçe Galatasaray maçlarını bir kenara atmak mümkün değil.
Gayet tabii canım. Olay.
Ondan sonra
Olay.
ben zatenizle birlikte işte havalanına gittik, Didi'yi karşıladık. Ondan sonra <laughs> aylarca Didi'nin yanında kaldık. Onunla beraber yemekler yedik, eğlencelere gittik. Sonra benim aklıma birdenbire dedim ya ben bir Eyüp Sultan'a götüreyim bunu. <laughs> Bir dua ettirelim.
Çünkü Fener'den beklenen skorlar gelmiyor.
<laughs> Gelmiyor.
Didi geldi. Skorlar berabere, orta şeker.
Hani bir de yani 8-10 tane atılır edilir gibi bir espriler doğdu. Ama ilk maç 70'lerde 0-0, sonra 2-1 Fenerbahçe galip geldi ama bir şanssızlık da devam ediyor. Yani Didi forveti, müdafayı veya kaleciyi hani istediği gibi oynatmak istiyor ama Türkiye'ye alışmamış bir adam, Türkiye'yi bilmeyen bir adam, Türk takımlarını bilmeyen bir adam.
Tabii. Tabii.
Bir de yani efendi, ciddi, az konuşan ama icraatçı bir adam idi.
Evet.
Ben de onun üzerine Dolapdereli Fatma Bacı diye bir falcı vardı.
<laughs>
<laughs> Malumunuz veçile oraya da götürdük.
Oraya da götürdünüz.
<laughs> Resimler çıktı.
Şimdi o zaman Abdullah'cığım, hatta hep böyle Apo deyişim geliyor sana hep böyle.
Hep Apo desen.
Bizim takım İbrahim Sayın yönetmen, Mehmet Şuşoğlu yardımcısı, Bilal Temizel de her zaman olduğu gibi benim yardımcım. Bak daha benim beynimden ne geçiyor yukarıdan hemen hissettiler, ortaya koyuverdiler. Şimdi aynı fotoğraf bende de var.
Evet.
Şimdi öyle bir takım yapmışsınız ki yani ben bu takımı, fotoğraflar benim önüme geldiği zaman beni de atlatmışsınız yani.
<laughs>
Bu fotoğrafta sol tarafta Ünal Uyguç var.
Solda İstanbul.
İstanbul şampiyonu ve Türkiye şampiyonu, yürüme şampiyonu.
Evet.
TRT'nin haber müdürü. Ondan sonra alttaki şahsı ben tanımıyorum. Ünal'ın önünde meşhur İslam Çupi, hasta Fenerbahçe yazarı, son derece değerli bir yazar, benim değerli dostum. Ondan sonra aşağıya geliyoruz. Aşağıda
Necmi Tanyolaç.
Didi.
Didi.
Didi falcıyla karşı karşıya. Oturan da Necmi Tanyolaç, Tercüman Gazetesi'nin spor müdürü.
Spor mu?
Bakın takıma bakın, daha bitmedi. Yukarıda ortada gözlüklü birisini bir türlü çıkaramadım. O ortadaki gözlüklü şahıs kim? Ama yanındaki önemli Mehmet Emin
Ha.
Can Kurtaran.
Can Kurtaran.
Başkan.
Başkan.
Başkanı da almışsınız yanınıza. Başkanın yanında Erdoğan Şenay var.
Evet.
Erdoğan Şenay o zaman en popüler bir adam. Tırcı.
Şenay tabii.
Bütün millet transfer paralarını tıra yatırıyor Erdoğan'da.
Yapardı. Evet.
Ve Erdoğan Şenay Futbol Federasyonu'nda önemli görevler yaptı.
Görevleri vardı.
Bizim Tercüman'da spor yazarlığı yaptı. Bu arada sen de Emin Can Kurtaran'la Erdoğan'ın ki lakabı onun Tatar Erdoğan'dır.
Tatar'da.
Şeraminli. Şeramin derler. Şehreminli değil. Şeramin. O öyledir yani. Ortada da senin kafan.
Ben hep kafayı sokarım sen.
Yani sen bile burada neredeyse yok oluyorsun.
<laughs>
Peki sonra bu bacıyla Didi'nin arasındaki dostluk ne getirdi?
Tabii o ilk önce 73 şampiyon, ilk tabii şampiyonluğu getirdi.
1973 şampiyonluğunu getirdi. Hemen onu bir gösterelim sevgili seyircilerimize. 1973.
73-74 ilk şampiyonluğu.
Evet ama ilk şampiyonluk, çünkü artık burasına gelmişti Fenerbahçelilerin.
İlk şampiyonluğu. Evet, evet.
Efendim şu fotoğrafı sizlere arkadaşlarım gösterecekler. Ben de buradan kendilerine yardımcı olayım. 73-74 sezonunda solda Didi ve hemen yanında meşhur Yılmaz Şen, Alparslan Eratlı, Osman Arpacıoğlu frikikçi, Cevher Özer, kaleci Datku ve Ziya Şengül. Ziya Şengül öyle bir takım ki bu. Şimdi burada kaleci Datku olağanüstü bir kaleci. Yılmaz Şen gibi bir 5 numarayı zor bulursun. Alparslan 3. 3 numaraya şimdi 20 milyon dolar veriyorlar. Nerede Alparslan gibi bir 3? Evet. Osman'a gelince Osman harika frikikler atardı. Didi frikikin kralını öğretti Osman'a. Daha fazla atar oldu.
Daha fazla.
Böyle bir adamlar. Geldik Ziya Şengül'e. Ziya Şengül gibi bir orta saha adamı bulabilirsen bul. Bu da bitmedi. Aşağıda oturanlar bakın. Hemen böyle ufacık yüzüyle Cemil. Cemil Turan müthiş bir oyuncu, müthiş bir forvet. Orta yuvarlaktan topu alır, ceza alanına girer, sağa gider, sola gider. Böyle bir adam, bunları bulmak artık olay yani.
Mümkün değil.
Ve hemen Cemil'in yanında Timuçin, o da topa çok iyi basan bir oyuncu. İbrahim Ejder pek fazla kalıcı değil. Ersoy Sandalcı müthiş çalışkan. Mustafa Kaplak Aslan, o da gene o esnada o takımın bir elemanı olarak tarihe geçiyor. 73-74. 73-74 ve Fenerbahçe şampiyon.
Şampiyon.
O zaman ne oluyor? Fenerbahçeliler rahat bir nefes alıyorlar. Diyorlar ki Didi ile Didi ile devam edeceğiz.
Devam.
Bu konuda söyleyeceğim bir şey var mı senin? Didi'yi de yalnız bir eski fotoğraflardan anlatmak isterim. Burada hemen Pele, Didi, Zagallo var. Milli takımdan arkadaşları. Pele de hemen ortada böyle gencecik. Bunu bir kenara koyalım.
Evet.
Burada bir başka fotoğraf çıktı. Bunu yukarıdan yönetmenimiz Bilal'le birlikte temiz elle ayarlar. Bu Kemal Bey tercümanlık yapar.
Evet.
Didi'ye tercümanlık yapar ama Eşref Aydın, As Başkan Eşref Aydın hayatından hiç memnun değildir. Yani istediği sonucu alamıyor ondan. Biz de kendisiyle ailece görüşüyoruz. Eşref abi meşhur atletlerden, Amerika'da tahsil yapmış, Amerika'da şampiyonluklar kazanmış, Fenerbahçe'de as başkan.
Evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe'yi çok seven ve bana da derdimiz büyük diyen bir adam. Derdi kim? Derdi tercüman.
Evet.
Ben de o esnada Brezilya'dan dönmüşüm. Eşimle bir dünya turu yaptık. Rio'da Pele'nin jübilesinde bulunduk. Orada Berç isimli bir Türk Ermenisine rastladık.
Berk Ermeni.
Pele'nin arkadaşı çıktı. Şimdi bu fotoğrafı gösteriyorum. Bakın esas ondan sonra da yine işin enteresan, eğlenceli tarafı başlıyor. Bu alttaki fotoğrafa bakınız. Yabancı birine rastlamayacaksınız. Sağda Atilla Gökçe, O da tercümanda benim kardeşlerimden. Ortada Berç, solda Orhan Ayhan. Neye takılmışız? Berç'in maşallah bu kadar havuç gibi burnuna. Berç dünya şekeri, dünya eğlencesi, muazzam bir adam.
Evet.
Dedim ki hiç merak etme dedim. Abi bizim dedim Berç bana 2 gün önce mesaj verdi. İstifa etmiş. Ortağı kuyumcuymuş. Brezilya'da, Kuzey Kore'de bir bara girmiş. Birisine kuyumcu şeyleri gösterirken elmasları filan, karşıdaki kadın da teşkilattanmış orada.
Götürüyor.
Odaya gel demiş, ben sana daha fazla elmas veririm. Gittiği anda bizim Berç'in ortağı meydanda yok, bitti. <laughs> Elmaslar artık herhalde Kuzey Koreliler tarafından bilinir.
Evet, tabii.
<laughs> Dedi ki bana tam böyle, iflas etmişim Orhan dedi. İflas etmiş. Eyvah dedim, gel. Geldikten sonra birdenbire Fenerbahçe'nin teknik direktörü oldu.
Sen yaptın.
Ama öyle bir adam ki Lakarda'nın kralı, sofraların alası, her şeyin içinde.
Evet.
Didi'yle antrenmanlarını bitiriyorlar ve derhal Beyoğlu, eğlence, şu bu. Bu tabii Brezilya'ya gidiyor. Didi'nin hanımına da gidiyor. Ve bu arada bütün eğlence mekanlarında da her yerde de bizim işimiz gücümüz Berç'i gırgıra almak. Esprili bir adam yani.
Evet. Neşeli bir adamdı.
Neşeli, esprili bir adam. Didi'de de morale ihtiyacı var. Ne yapsın? Ve ikinci yıla geliyoruz. İkinci yıl yine bir şampiyonluk yılı.
Evet.
Bu defa tabii Berç'in verdiği moral de önemli.
74-75. Moralle.
Şöyle eski fotoğraflara bakıyorum. Fenerbahçe Başkanı ile birlikte resimlerimiz var. Onlar, biz şimdi burada hemen sizin, evet bakın fotoğrafları ayarlarken neler çıkıyor? Basri Dirimli ile
Oo, Basu abi.
Basri Dirimli.
Evet.
Var mı böyle bir bek? Kafası sarılı Mehmetçik. Yukarıda da Didi ve eski tercüman Basri. Onun dışında Alparslan'la birlikte Yılmaz Şen. Yani birisi sol, birisi 5 numara. Böyle iki tane futbolcuyu biraz önce söyledim. Serkan Acar, Didi ile. Serkan Acar ve Yılmaz Şen. Abdullah şaşırıyorsun şimdi bu fotoğraflar.
Ya abi şaşırıyorum tabii yani.
Ne günlere geliyoruz değil mi? Ne günlere.
Yani.
Ve şimdi 74-75'e geliyoruz. 74-75 biraz bulutlar başlıyor.
Evet.
Yani şimdi üst üste ikinci şampiyonluğunu alacak mı acaba?
Çünkü Didi biraz da şöyle tenkit ediliyor. Kıyafetiyle falan geliyor sahanın kenarına. Yani pek fazla oyuncuların içinde de görülmüyor.
Görünmüyor.
Sahanın kenarından bir beyin olarak takımı yönetiyor. Bakın şimdi yukarıda hemen Yılmaz sol tarafta. Bu kim? Bu da 1974-75 Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu yıl.
Şampiyon. Evet.
İkinci yıl üst üste. Hemen yukarıdan başlayalım. Yılmaz Şen, Yavuz bu defa Datku yerine Yavuz Şimşek.
Yavuz Kaptan. Evet. Kale.
O da başarılıydı ama Datku bir efsaneydi. Sonra Yavuz sahnelere çıkıp şarkı da söylemeye başladı. O zamanlar meşhur futbolcular sahneye alınırdı Fahrettin Aslan tarafından.
Evet. Sahneye çıkar.
O da senin has dostundur tabii ki.
Oraya kimin çıkacağını da.
Alparslan Eratlı müthiş bir sol. Yanında Mustafa Kaplak Aslan. Ondan sonra Osman Arpacıoğlu, o frikiklerinden bahsetmiştim.
Evet.
Osman Arpacıoğlu, Bilal Temizel lütfen bana hatırlatıver şimdi. Osman'ın bir de gol krallığı olacak. Ben şu anda vaktim yok. O benim kitapta gol kralları diye veya internete girer söyleyebilirsin. O gol krallığındaki müthiş kesme topları öğreten biraz önce de.
Bir
72-73'te.
70.
Bak aynı şeyde gol kralı yapıyor onu Osman işte.
Evet. Evet.
Çok teşekkürler Bilal. Ve Osman Arpacıoğlu arkasından Ziya Şengül.
Oo.
Onu da kaybettik. Oturanlar malum. Cemil Turan, Serkan Acar, Aydın Çelik, Ender Konca. O sonra Ender Konca da müthiş bir orta saha, sol ortaydı.
Evet.
Eskişehir'e gitti, milli takımda oynadı. Alman kökenlidir. Yani Alman kökenli derken oradan gelme bir ailenin evladıdır.
Orada doğup büyüme.
Böylece bu 74-75 sezonunda ne yapmış? Futbol Ligi'nde 8. şampiyonluğu kazanıyor. Teknik direktör Didi, Başkan Emin Cankurtaran, Türkiye Kupası'nda çeyrek finale geliyor. İkinci tur Kulüpler Kupası'nda, Cumhurbaşkanlığı Şampiyonluğu Kupası'nda 3. şampiyonluğu. Osman Arpacıoğlu gol kralı. 11 gol atmış ama. Ve 16 golle 73-74'e girmiş. Bunlar böyle güzel olaylar. Derken sohbetimiz böyle birdenbire sürat kazanmadan devam ediyor ama acaba kaç dakikamız kaldı? 10 dakikamız kalmış. Abdullah'cığım şimdi sen bütün bu olayların içinde her şekilde yaşayan bir insansın.
Burada eski fotoğraflar, Didi'nin neler yaptığı. Bir de Didi'nin hayatını hemen anlatıvereyim. Ondan sonra senin başkanlarla olan, devlet başkanlarıyla olan önemli hizmetlerin var.
Tabii. Tabii.
Resmi olarak yani sen benim karşımda futbol dışı son derece önemli bir eski yönetici arkadaş Turgut Özal, Süleyman Demirel, Evren'le başladın. O bakımdan
Turgut Bey, devam ettik.
evet devam edeceğim şimdi. Didi'yi hemen hatırlatalım arkadaşlara. 72 yaşında vefat eder. 12 Mayıs 2001'de.
Bir de.
Yani Türkiye'den ayrıldıktan sonra. Türkiye'den ayrılmasını da hemen anlatayım. Bu bizim Berç'le beraber yaşadıkları güzel hayat karısının kulağına gidiyor. Bir gün geliyor Türkiye'ye. Ya bu adamı diyor kovacaksınız diyor. Berç'i gösteriyor. Ya da kocamı alıp hemen dönüyorum diyor. <laughs> Berç bu defa beni ikinci defa arıyor. Rahmetli Berç. Kovulmuşum Orhancığım diyor. <laughs> Böyle enteresan günler, enteresan olaylar. O kovulmanın da esas olayını anlatacağım. Biraz sonra fotoğraflarında bulacağız onun. Resimlerin arasında bir Benfica 7-0'lık maç vardır. Evet, 7-0'lık maç derken bir olay. Bakın sevgili seyirciler. Burada Dünya Kupası şampiyonları forveti. Başta Garrincha, yanında Pele, ortada Paulo Valentim, Didi ve Zagallo. Şimdi ben bu fotoğrafın için gösterdim. Apo sen de bil, Garrincha mı Pele mi? Brezilya'nın en büyük iki adamı budur. Pele'ye korkunç bir saygıyla bağlıdır Brezilyalılar.
Evet. Evet.
En sevdikleri futbolcu da kimdir biliyor musun? Garrincha'dır.
Garrincha.
14-15 kişilik bir ailenin sakat çocuğudur. Bu Garrincha bütün dünya kupalarında iki defans tarafından takip edilir. Çarpık çurpuk bacakları vardır. Hep sakatlıklardan, fakirlikten perişandır.
Öyle dersen aklıma da Lefter abim gelir.
Lefter ama Lefter çarpık falan değil.
Hayır.
Lefter düzgün, Lefter oynar.
Evet.
Lefter Garrincha'ya benzer.
<laughs> Evet.
40 metreden de vurur, 35'ten de vurur. Aynı Garrincha.
Penaltıda af yok.
Aferin sana. Aynı Garrincha diyor.
Evet.
Atmadığı gol yoktur.
Yok.
Frikik olur, çalım olur, şu olur, bu olur. Yaratıcı bir tiptir. Ve hep onu anlatacağım, onu söyleyeceğim. Karşı tarafta mutlaka ve mutlaka iki adam tutar onu. Tutulmayacak bir tiptir.
Evet.
Dolayısıyla Brezilyalıların gönlü Garrincha'da, saygısı ise Pele'dedir.
Pele'den.
Onları da rahmetle anıyoruz. Ve hemen şu Didi'yi bitirdikten sonra senden çok önemli bir ricada bulunacağım.
Tamam. Buyur.
Turgut Özal ve büyüklerin futbol sahasına olan hizmetleri, futbol sahalarına verdikleri emekler. Bize onu özetleyeceksin. Evet, 72 yaşında Rio de Janeiro'da ölür. 44, 45, 46, 47 Rio Branco, Goytacaz ve Americano'da oynar. Yine 46'dan sonra Americano, Locense, Madureira, Fluminense önemlidir. Botafogo çok önemlidir. Real Madrid, Botafogo, Real Madrid'de bir yıl oynar. Sevmediği olaylarla karşılaşır. Beğenmez Real Madrid'i, çıkar. Sporting Cristal, São Paulo, Botafogo, yani Botafogo'ya aşık. Veracruz ve São Paulo. São Paulo ile Botafogo en sevdiği takımlar. Teknik direktörlük kariyerleri. Sporting Cristal, Sporting Cristal iki kere. Peru, River Plate, Fenerbahçe, Fluminense, Cruzeiro, El Ehli ve Botafogo. Adam yani yapmadığı işi bırakmamış. Ve şimdi bunları anlattıktan sonra zannediyorum ki Didi'yi biraz özetleyebildim. Zannediyorum.
Yok.
Ve şimdi senden Turgut Özal'la mı başlayacaksın? Evren'le mi başlayacaksın?
Şimdi tabii ben hem devlet terbiyesi hem de
Son 5 dakikamız kalmış.
hem sizlerin sayesinde gazetecilik terbiyesiyle büyüdük.
Evet.
Bundan dolayı zaten şimdi abi biliyorsunuz gazetelerin patronları hep Fenerlidir. <laughs> Onun için de spor servisinde de Fener ağırlıklıdır. Beşiktaşlı, Galatasaraylı bizler biraz gariban durumda kalırdık. Ve tabii devlette şöyle bir de sistem var. Yani devlette başbakan, bakanlar, cumhurbaşkanları kolay kolay konuşmazlar, kolay kolay hareket etmezler. Her zaman davet edilir. Çoğu zaman da gitmezler maçlara, şeylere. Bunu yıkan Turgut Özal oldu.
Doğru. Evet.
Kendisi Fenerbahçelidir. Semra Hanım da Beşiktaşlı. Ben de Galatasaraylıyım ama Turgut Bey'le ne zaman maça gitsek biz hep yenildik.
Maşallah. Öyle mi?
<laughs> Turgut Bey sahaların çamurluğunu çok kızdı. Resmen çok kızdı. Nasıl olur diyerek Spor Bakanı'nı, işte o işe bakan o devrin bakanlarıyla konuştu, konuştu.
O devrin bakanlarına diyelim.
Ondan sonra da derhal bana bir plan program yapın.
O zaman da çok maçlar yani Anadolu'ya yayılmamıştı. Ankara, İzmir, yani İstanbul.
Evet. Evet.
Ve hakikaten çamur bitti, yeşil saha Turgut Özal sayesinde geldi.
Evet.
Bu arada bir emir de bana geldi.
Evet, o emir nedir? Ben bu arada bir isim arıyorum. Devam etsen.
O emir de sen bir kronometre al dedi, maçlara git. Orada dedi, top dedi dışarı çıkınca kapat, top içeri girince aç.
Allah Allah.
Şimdi
Nerelere girmiş Turgut Özal rahmetli. Çok enteresan.
tabii şimdi Cumhurbaşkanı terbiyesi kimse olmayınca ben abi diyorum. Çünkü ben Sabancı'nın genel müdürlüğünden tanıyorum. Ben onların da danışmanlığını yaptım.
Evet. Evet.
Vehbi Koç'un, Eczacıbaşı her neyse. Dedim abi.
Yani o firmaların danışmanlığını yaptı.
<laughs> O zaman oradan da zaten Dünya Bankası Genel Müdürü oldu.
Evet.
Şimdi abi dedim nasıl yaparım? Ben Cumhurbaşkanıyım dedi. Top ne kadar oynanıyor? Kim ne kadar oynanıyor? Bu adamlar çıkıyor, giriyor. Kaç dakika gidiyor? Adam kafasını tutuyor, bacağını vurmuşlar, yerde yatıyor. Bu kaç dakika?
Enteresan.
Tamam efendim dedim abi.
Bak nerelere girmiş.
İşte zaten size geldik o zaman.
Bravo.
İslam Çüpi abim, Necmi abi siz beni dediniz ki şunlara şunlara bak, şunlara şunları yap. Ondan sonra işte atışlarda da dururlar, ileri giderler, <laughs> geri gelirler. Ben bunlarla ilgili 20 A4 rapor hazırladım.
Malum zaman kazanmak. Son bir dakika kalmış.
Ondan sonra o da maçta ne kadar oynanıyor, neler yapılıyor, onun hepsinin şeyini o çıkardı.
Evet.
Yani onun sayesinde bunlar oldu.
Çok enteresan. Yani
Evet.
bakın enteresan. Yani Türkiye'nin bir şansı var. Şu anda da futboldan son derece iyi anlayan birisi başkan.
Evet.
O zaman Turgut Özal futboldan anlar anlamayız gibisi yani.
Yani.
Ama adam köklere girmiş. Bak nelerden bahsediyor.
Evet. Evet.
Dakikalar, şunlar bunlar.
Ya. Ya.
Ve de benim kitaptan arkadaşlardan rica edeyim, yönetmenimizden. Bu fotoğraflar, çamurlu fotoğraflar vardır sevgili seyirciler. Çamurların arasında sırf futbolcu bacakları yerlerin ne olduğunu gösterir size. Kitaptan bir iki resmi de bizim yönetim takımı göstersin ve Abdullah Nebioğlu'yla birlikte biz huzurlarınızdan sevgilerle ayrılalım. Çok teşekkürler Abdullah'cığım.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Apo'cum diyelim.
<laughs> Sağ ol abi.
Eski eski laflar, eski tabirler.
Sağ ol abi.
Sağ ol, var ol, sağlığın yerinde.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok çok mutlu ettin beni.
Sağ ol. Sağ ol abi.
Hoşça kalın değerli seyirciler. Hoşça kalın.